beş bin T L mi? Gizemli kutu mu?
beş bin T L.
Gizemli kutu.
Eğer takip ediyorsan beş bin T L'yi de vereceğiz.
Takip etmiyorum.
Ediyorum. <laughs> Takip.
Şöyle verelim.
En sevdiğim şey.
Tamam, o zaman seni Türkiye'nin en uygun marketine götüreceğim. Müsait misin?
Evet.
Tamam, hadi gidelim o zaman. Burası döngüsel olan Yenir Market.
Abi ben de takip ediyorum.
Şöyle bir tane hediye vereyim. Bugün sadece tatlı çikolata değil, bütün temel ihtiyaçlarını karşılayacağız. Her şey çok uygun. Bu gördüğün finişler iki yüz otuz T L, çok uygun.
Bu Milkaların fiyatı gerçek mi?
Sadece yirmi beş T L, istediğin kadar al.
Çok iyi.
Ben bile geçen bunu altmış T L'ye aldım. on lira ne ya? Burada stok fazlası, ambalajı hatalı, tavsiye edilen tüketim tarihi yaklaşmış ve geçmiş ürünler değerlendiriliyor. Tüm denetimler yapılıyor.
Bunları yedikten sonra bir diyete ihtiyacım olacak. Bunlardan da almam lazım.
Al al, elini korkak alıştırma.
Alıyorum. <laughs>
Sular da çok uygun herhalde. Gel şunlardan da alalım.
yüz T L'ymiş. Bunu da alabilir miyim?
Al al, çikolataya doyamadım bugün.
Sürpriz kutudan bu kadar çok şey çıkacağını tahmin edemezdim.
Her şeyi çok uyguna aldık. Canlarım benim, sizleri de unutmadım. Bu video ile alakalı en anlamlı yorumu yapan şanslı kişinin dileğini yerine getiriyoruz. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.